Herkese merhaba, ben Tuğçe. Bugün Big Five'ın izleme partisine gidiyoruz. Ben de bir video çekmek istedim. Hazırsanız videoya geçelim.
Hataları gördüm. O beni üzdü.
Tekniğin ve dansın yetersiz kalıyor bence.
Beni çok mutlu ettiniz.
Bugünkü en iyi lead dancer sendin.
Eğer bu performansı izlemeden bugün bitseydi üzülürdüm. Big Five hazırlık sezonunun ilk performans gecesinin Big Yes'i.
Çok ümitliyim ben.
Öyle mi?
Oo.
Çok.
Peki.
Stüdyo aşaması çok güzel.
Ve Eylül.
Var mı gösterin bir tane? Hiçbir şey yapmasam da tarih beni yazar. Takılıp düşersem olacak o da nazar. Geri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor.
Bence senkronunuz okeydi ama provalarınızda çok daha iyi gördüm sizi ben. O yüzden beni tatmin etmedi.
İkinci grup. Belinay, Naz, Sibel, Ayşe ve Fatime.
O beni prenses peri sanıyor. Bendeki de saç o ters görüyor. Hollywood kızları hepsi hikaye. Benim gibi var mı gösterin bir tane. Hiçbir şey yapmasam da tarih beni yazar. Takılıp düşersem olacak o da nazar. Oo, olacak o da nazar. Oo, O da nazar. O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor.
Üçüncü grubumuz ve son grubumuz var.
Hadi bakalım.
Lara, Sude, Özde, Nisa ve Nazlı'yı sahneye alalım. Bir de asayla yürümeniz çok komik. Yani biraz sonra bir sihir yapacağım da kusura bakmayın der gibi.
O beni prenses peri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor. Hollywood kızları hepsi hikaye. Benim gibi var mı gösterin bir tane.
Hiçbir şey yapmasam da tarih beni yazar.
Hak etmiyorum bu tacı geri al.
Mükemmel değilim ne de bir çiçek, ben incinmem korkma hepsi bitecek. Nazar boncuklarını al öleceğim Afrodit ben değilim. Bu bir gerçek, tahtı istemedim geri yolla bir zahmet. Ben hep geç kalırım bekle bir müddet, ellerim bile çirkin benim. Ben en iyisi değilim bunu hazmet.
Kızlar. Üçüncü grup. Tebrik ederiz kızlar.
Teşekkür ederiz.
Otomatikman siz de ikinci en iyi performans oldunuz.
Kızlara bir şey söylemek istiyorum. Ben performanslara doyamadım.
Geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor. Sihirli bir güzelliği var, o beni geri sanıyor. Hangi hatayı yapsam silip yine geri sarıyor. Kalbini kırsan da beni kusursuz biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor.
Haylar mı? Kendine güvenen var mı aranızda? Başlarken, tamam şimdi artık sessizliğimizi alalım. Çağırıyorum kızları. Nisa! Ne kadar çok izliyorsun?
Ee, her pazartesi, perşembe mesaimi bitirip direkt koşarak eve gidiyorum ve en güzel motivasyon benim için.
Peki, detaylıca izliyor musun her şeyi?
İzliyorum, analizliyorum, liste yapıyorum.
Bir de videoma bir şeyler söylerseniz çok sevinirim.
Merhaba, hoş geldiniz. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendim. Evet.
Ya, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize
Lütfen dur artık, bizi bitiren tek şey uzaklık. Nasıl oldu bu işe böyle bulaştık? Sen de dön artık, bunu çok uzattık.
Dedim ki her şeyi boş verdim, adeta komedi geldi hoş sevgim. Bütün anıları al baby let them in. Señorita çok iyi atma kalbin. Sanki benim için yaratılmış bir harika o yıllarımız
Dolabına yüzünce antikayı koy dedim. Baştan beri vardı oradan geldi benim olsun. Bütün acılarım kolay değil bana sor. Güzelken her şeyi mahvettin. Ailenden de birini kaybettin. Bize ihanet.
Yine de shining, bacınız kesiyor nefes. Olmasa da sorun değil, go feel the vibe. Bugünler için çalıştık bak day tonight. Düşen de güçleniyor, don't cry tonight. Sahne değil şimdi canım, böyle sana bye bye.
Ki iyi tuttu, yoksa insanlar beni de mi uyuttu? Hiçbir şeyim yokken geldim, tek isteğim bu. Zorladı her yeni gün, sınırım durdu. Olay zaten ben, sahnem ve duygumdu. Arıyorlar beşi ama çoktan biri bulundu.
Bir balon. Ona yazdım look ben bu punchy. Onlar hep yaparım sanki lakanı piyancı. Bu da Big Five'dan Ayşe'nin rap parti. Partilemek bana göre değil hiç. Merak etme kalmıyor gerek çekmeme hiç. Onur içinde her kazandığımda sevinç. Rapimi duyan hep kaybediyor bilinç.
Serdin, yandım. Oğlum bana çok fazla kaldın. Gelmeyeceğim geri, sevmeyeceğim seni.
Şimdi olur sana bir dert, benim ilerleyişim. Kazanmak için ayrılık gelir. Tak tak gözümün önünde karartı belirir. Karartıdan sonra merak etme aydınlık gelir.
Konuşuyor bazıları senin gibi ileri geri, oradan burada zırvalıyorlar hep. İkide bir ona şuna bulaşmana gerek yok ki, çifte mesaimi yazdılar bir mola ver. Bazen kasten yapıyorsun, huzurumu bozuyorsun, gözüme de batıyorsun sen. Herkes biliyor ki seni katletmek lazım. Tabii ki mecazen.
Üzülür müyüm bulursam bu benim gibi soğuk İstanbul. Durmayın humble, duyamazsın dediklerim çok uzakta varmaz. Göremezsin ışıltıdan parlar. Stop like Jerry, hot like Betty, Ice like pie like smile like Sunny. Yaptın beni, Fatih değil bana olamazsın Marlon Brando gibi.
Gitsek görsek eski zamanlar, sadece alınan seri kararlar, girilen odalar, gezilen anılar fark etmez ki geri alamaz zaten. Sadece fark ettim gittim, tanımam artık ben seni kimdin. Ateşimle yanıyor her beatim, melodik ritmim gerçek verdim.
Sen yine gelebilir, başkaları tavsiye sevebilir olabilir. Dünya kötü yani yapabilir kötü biri gibi kötü şeyler, sakın şaşırtmasın seni benim gibi. Çünkü en doğrunu yapıverdim, seni alıverdim, çöpe atıverdim, katıverdim, hiç daha buluverdim. Hiç duramadın, hiç kanamadın, anlamadın, hiç alamadın ama ah hiç anlamadın.
Her temasında mesafeli. Her şey güzel geçmiyor, geçmişin izleri. Uykumdan eder soğuktun, yanım kabullenir. Bakarsam gözlerime, dikkat düşme derine. Söyle severler mi?
Gibi zamansızdı git baştan. Sandım hep biri kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözüne asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Sen anca borçla bana. Taktik, matik, işte slow. Başta inandım ilklere yaptım çok. İstedim ben istemedim değil. Kalbimin ortasında topu yeri değil. Sordun uzakta, düştün inatla. Yenildim bana ama sen kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama böyle sonradan. Sen anca boş yapma. Resmin ortasındayım, kafası gelecek.
Ya de confianza con todo tu capricho. Yo te llevo un malecón por un caminito. Parece que tú no me amas como un rifle, porque me veo bailando, mami, papi, que no lo permito.
Bıraktım her şeyi heveslenerek. Hayat tutulma işte çoktan boynuz sularını.